Narsistik kişilik bozukluğunun en temel tedavisi uzun süreli psikoterapiler. Bu psikoterapilerde kullanılan bir takım teknikler var. Yüzleştirme teknikleri, bir takım davranışsal öneriler, bunlarla birlikte kişiler tedavi olabiliyor. Ek hastalıklar eşlik ediyorsa, örneğin depresyon, mutlaka ilaç tedavisinden de fayda görür hastalar. Narsistik kişilik bozukluğu olan kişiler tedaviye genellikle orta yaşlarının başlangıcında geliyorlar. Çünkü hayatlarında ciddi anlamda kayıplar verdikleri zaman belki de biraz patolojileriyle yüzleşiyorlar. İş hayatları yolunda gitmiyor, evlilikleri yolunda gitmiyor, çocuklarıyla araları açılmaya başlıyor ve bir şekilde bir kayıp yaşıyorlar ve o kayıp için aslında yas tutmak amaçlı, kendilerini değiştirmek amaçlı değil de yas tutmak amaçlı genellikle terapistlere başvururlar. Narsistik kişilik bozukluğu içgörü oranlarının düşük olduğu bir kişilik bozukluğudur çünkü. Ancak eğer kişide böyle bir patern sezinlediysek tabii ki onu incitmeden, tedaviye olan bağını koparmadan bir takım ufak yüzleştirmelerle sürecine girebiliyoruz. Eğer kişi gerçekten düzelmeyi istiyorsa en azından evet bütün narsistik özellikleri ondan koparamayabiliriz. Ancak işlevselliğini toparlayabiliriz. Daha uzun süreli sağlıklı ilişkiler yaşamasını sağlayabiliyoruz.